Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizlerle yeniden yepyeni bir konuyla beraberiz. Bugünkü konumuz, eğer eşiniz size ayrılalım diyorsa, evet, her tartışmada, her konuşmada, her herhangi bir şekilde aranızdaki muhabbet ya da herhangi bir şekilde sohbet esnasında sürekli olarak boşanmayı dile getiriyorsa, sürekli olarak ayrılmayı dile getiriyorsa size burada üç adet mesaj var demektir. Evet, ne demek istiyor? Buradaki derin anlamlar nedir? Burada size ne gibi bir bilgi, ne gibi bir mesaj, ne gibi bir sinyal vermek istiyor? Bunları teker teker açıklayacağız şimdi bu videomuzda. Ve üç adet maddeyi sizlerin buradaki kendi ilişkinizi düzeltmek ve anlamak için teker teker açıklamasını yapacağız ve çok faydalı olacak. Hemen isterseniz hiç vakit kaybetmeden üç adet maddede ayrılalım diyen ve boşanalım diyen, sürekli bunu dile getiren eşin mesajları nedir? Ne demek istiyordur? Hemen üç adet maddeye geçiyoruz. Birinci olarak tam olarak sana nasıl kendini ifade edeceğini daha bilmiyordur. İşte bunu öğrenmesi gerekiyor ve bunu burada senin desteğinle aşabilir. Senin burada yardımın gerekiyor ve sana burada sinyal gönderiyor, mesaj gönderiyor. Bu mesajı alman gerekiyor. Evet, tam olarak kendimi sana nasıl açıklayabilirim, nasıl ifade edebilirim, nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu konuda bana yardım et diyor kısaca. Yani sana boşanalım derken, yani sana ayrılalım derken, sürekli bunu söylerken birinci mesaj budur. Evet, bana yardım et. Sana nasıl kendimi ifade edebilirim? Bana yol göster ve sana kendimi doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde tam olarak ifade edebileyim istiyorum diyor. İkinci olarak benim isteklerimi ve beklentilerimi dikkate almana ihtiyacım var. Evet, buradaki istekler ve beklentiler saygı duyulması gereken görüşler, düşünceler olabilir ya da istediğiniz herhangi bir şey olabilir, beklediğiniz herhangi bir şey olabilir. Çok geniş bir kavram ve bu konuda karşı tarafın, yani eşinizin size bir mesajı var. Yani benim söylediklerimi dikkate almıyorsun, benim söylediklerime çok fazla önem vermiyorsun, değer vermiyorsun. Bana biraz saygı duy. Beni ben olduğum için kabul et. Beni değiştirmeye çalışma ve benim burada sana söylemek istediklerimi iyi anla ve benim değerlerime, benim düşüncelerime, benim beklentilerime mutlaka saygı duy ve bunları karşıla, bunları kabul et diyor. Yani bu konuda direnme, bu konuda bana çok fazla zorluk çıkarma, bu konuda bana çok fazla saygısızlık yapma ve bu konuda senden destek bekliyorum diyor ve mesajı bu ve size verdiği sinyal, size verdiği, gönderdiği mesaj bu. Bunu çok net bir şekilde almanız gerekiyor. Evet, ona yardımcı olun, onu anlamaya çalışın ve ona saygı duyun. Onun da düşüncelerinin farklı olabileceğini, onun da kendine göre, kendine has bazı özelliklerinin olduğunu, onun da farklılıklarının olduğunu, farklı bir insan olduğunu ve bu yüzden de onun da farklı şekillerde düşünebileceğini, beklentilere girebileceğini unutmayın ve onun düşüncelerine, beklentilerine her zaman için katkıda bulunun, yardımcı olun.
Ve ona değer verin, ona saygı gösterin. Üçüncü ve son olarak ise buradaki gönderilen mesaj, buradaki gönderilen, size gelen, buradaki tam olarak anlatılmak istenen şey, ilişkimizde yaşadığımız sorunlar, ilişkimizde yaşadığımız problemler, tartışmalar, kavgalar her neyse bunları aşmakta güçlük çekiyorum ve bunların stresini yönetemiyorum. Yani gergin oluyorum, bu konuda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Bu konuda da bana yardım et mesajını veriyor. Yani size göndermek istediği aslında tam olarak bu. Yani mesaj bu, sinyal bu. Diyor ki çok gergin zamanlardan geçtik. Daha önce de yaşadık, şu anda yaşamaya devam ediyoruz. Stresli dönemlerimiz oldu. Ama ben bu stresi tek başıma yönetemiyorum. Benim yanımda ol. Bana bu konuda destek ol. Bana bu konuda yalnız olmadığımı göster. Yanımda olduğunu göster. Ve bu konuda beraber bir şeyler yapalım. Yani bu stres yönetimini oluşturalım. Bu sıkıntılı zamanları, zor zamanları da beraber aşalım diyor yani. Kısacası bu. Bu konuda da mesajı alın ve bunları yapın. Bu konudaki bu eşinizin isteklerini lütfen dikkate alın. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve mutlaka yorumlarda bulunmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyacağım. Düşünceleriniz çok önemli. Aynı zamanda da lütfen videomu beğendiyseniz aynı zamanda da kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Yepyeni videolarda yeniden buluşacağız, merak etmeyin. Yepyeni konular olacak. Hepinizi çok seviyorum ve yepyeni videolara tekrardan bekliyorum mutlaka. Kalpten sevgilerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.